Teallemu el ilme. İlmi öğrenin. Ne için? Fe inne ta'limehu lillahi haşyeten ve talebuhu ibade. Evet. Fe inne ta'limehu lillahi haşye ve talebuhu ibade. Ya ilim öğrenin. Çünkü onu öğrenirseniz Allah'tan haşyet duyarsınız. Şimdi ne kadar güzel. Allah ne olduğunu nereden öğreneceğiz? Kur'an'dan. Allah iki üç olmaz. Eşyaya benzemez. Doğmaz, doğrulmaz. Lem yelit ve lem yulad. Her gün okuyorsun. Evet, Hristiyanlar baba, oğul, ruhul kudüs diyor. Olmaz. Doğmaz, doğrulmaz. Evet, önü başı yoktur. O sende, bende. Kur'an'dan öğreneceğiz. Akaid ilminden öğreneceğiz. Bunu öğreneceğiz. Allah her şeyi görür, bilir. Görmediği, bilmediği yoktur. Duymadığı yoktur. Yani Kur'an'da var. Zifiri karanlıkta kara karıncanın kara taşında yürüyüşünü, ayağından çıkan sesi duyar Allah. Sen görebilir misin? Allah'a böyle görmesinin sonu yok, ilminin sonu yok. Bunları öğreneceksin, Allah'ı bileceksin. Böyle bilince kız çağırmış delikanlıyı. Gel demiş, şurada yatıp yuvarlanalım. Kimse yok. Kanı da kaynıyor. Aa, Allah var. Allah'ın görmediği yer yok. Bilmediği, duymadığı yok. <laughs> Deyip bu bilginle Allah'tan korkacaksın. Hayır diyeceksin. Evet, arşın gölgesinde şu kimseler gölgelenir diye saymış Allah. Delikanlı fiziki yapısı itibariyle kanı kaynıyor. Bir kız ele geçirsem de şöyle yapsam içinden nefis öyle diyor. Kız da gel gel diyor. Ama delikanlı Allah'ı biliyor. Allah'ın sıfatlarını biliyor. Allah kimdir, nedir bu bilgileri biliyor. Hayır diyor. Allah görüyor, biliyor, duyuyor. Bunu da haram etmiş, asla yapamam. Evet, işte bu kendini davet ettiği halde, fiziki dürtü olduğu halde rast çeken delikanlı, arşın gölgesinde herkes ter, sıkıntı içinde bunalırken ferah fahur yaşayacak. Mahşerde diyor. Kabirde rahat edecek. Mahşerde rahat edecek. Evet. Böyle bir Müslüman genç olmak lazım. Kardeşim şöyle bir faiz alırsam veya şu esrar satarsam köşeyi döndüm mü, aa bak sen bak. Aa, olmaz. Faiz haram.
İnsanları zehirlemek haram. Helal kazanç yolundan gitmeliyim. Allah bunları biliyor. Buradaki melekler kiramen katibine ya'lemune mâ tef'alun yazıyor. Sonra ben de inanıyorum. Hayır. Aşk gezerim, faiz yemem. Deyivermeli. Evet. İşte böyle adam mahşerde Allah Teala'nın arşının gölgesinde gölgelenecek. Herkes faiz yese bile ben yemem. Hayır diyecek. Aha bu adam. Böyle bir kadın. Böyle bir mümin. Evet, insanı Allah'tan korkuya yönlendirir ve Allah'ın bildiren akaid ilmi, haram helal bildiren bilgileri istemek, talebe olmak ibadetün, ibadettir. Evet, ilim öğrenmek için, haram helal bilgisini öğrenmek için, Allah'ın sıfatlarını öğrenmek için talebe hocasının yanına giderken melekler kanadını serer diyor peygamber. Yere basmasın, şeref duyayım bu talebe benim kanadımı bassın diye. Melekler kanadını yere serer diyor. Meleklerin kanadından yürüyerek gider hocaya. Evet, daha bitmedi efendim. Havada kuşlar, denizde balıklar, toprakta kurtlar, hepsi ilim talebesine övgü yağdırır. Allah'ım bunu affet derler. Dua ederler. Dua ederler. İlim tahsili böyle güzel bir şeydir. Evet ama adam zaten Müslüman ama komşular Müslüman diye Müslüman, bir bayram namazı geliyor. Hiç camiye gidip de bir fıkıh dersi dinlemiyor. Tefsir dersi dinlemiyor. Hadis dersi dinlemiyor. Nereden öğrenecek? Evet. Öğrenmeyince de işte böyle Avrupa'da ne gördüyse onu yapıyor. Örtünmek gelenek değil mi hocam? <laughs> Öyle diye soru soruyor bana. Ben de hacca gittim diyor. <laughs> Ondan sonra horozlanıyor yani. Evet ya, bu durumlara düşmemek lazım. İlim talebesinin talep etmek ibadettir ve müzakeretu tesbih. İlim müzakeresi yapmak haram haram mı değil mi? Müzakere yapmak, ders müzakeresi yapmak tesbihtir. Subhanallah ve bihamdihi. Günde 100 defa söyleseniz deniz köpüğü kadar günahınız silinir diyor Peygamberimiz. Subhanallah ve bihamdihi, Subhanallah ve bihamdihi. İlim müzakeresi aha budur. Allah'ın yanında en kıymetli söz Subhanallah ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Evet. Mizanda sevabı çok ağır. Allah çok sever, günahları siler. Subhanallah ve bihamdihi, Subhanallahil azim.
Bu tesbihtir ilim müzakeresi. Böyle kıymetli tesbihlerin yerini tutar. Vel bahsu annu cihadı. Evet, ilim konusunda talebe yetiştirmek, ders okutmak için çalışmak, Çanakkale'de savaşmakla birdir. Evet, cihattır diyor. Vel bahsu annu cihad. Orada canı ortaya koyuyorsun. Ekmek yok, su yok. Kaba döşek yok. Aç acına canını tehlikeye atarak bu gavura namusumu çiğnetmem, vatanı çiğnetmem diye her şeyi ortaya koyuyorsun. Kolay bir iş değil arkadaş. Aynı ilim tahsilinde böyle öğrenmek için rahatını bozmak, nefsin dedi boş ver lan diyor, boş ver. 40-50 yaşına kadar istediğin vur patlasın, çal oynasın, yaşarsın, bir hacca gidersin, Arafat'ta ağlarsın, günahlarını sildirirsin, öyle hadisler var ya. O nefse dur, hayır. İradesini kullanıyor. Bu zor bir iş. Nefis diyor ki boş ver ya, bir sen misin ulan? Hele bu devirde buna karşı durup da hayır ben haram helal bilgisini öğreneceğim. Peygamberin hadisini öğreneceğim. Kur'an'dan neler öğreneceğim, bu dersleri dinleyeceğim demek cihattır. Cihattır. Muaz bin Cebel Hazretleri, evet, Kinane bin Hayırlı Hazretleri, evet, nakletmiş bu hadis-i şerifi. Allah onlardan razı olsun.